Hoş geldiniz. Bugün Vector adında bir oyun oynuyoruz.
Evet, değişik değişik oyunlar oynuyoruz.
Oyunun adı Vector. Bak burada oyunun adı yazıyor zaten, görmüyorsanız size. Neyse <laughs> özür dilerim arkadaşlar. Neyse ben bu oyunu oynadım.
Düzgün konuş. Evet.
Ama ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Kayıt almamış yani. Ben kayıt açmayı unutmuşum. O yüzden oyunun bitmesine 1, 2, 3, 4, 5 bölüm kalmış arkadaşlar. Ha, neyse ben bu oyunu hemen oynayayım.
6 bölüm 6.
5.
Hayır, orada 3 tane var.
5. Neyse arkadaşlar ben deli değilim.
Ya deli.
Siz şaka yap. Siz de deli değilsiniz. Siz seviyorsunuz.
Arkadaşlar biz bir tane böyle firma varmış. Ondan kaçıyoruz.
Ha? Evet. Az önce mi?
Bu adamın nasıl kemikleri kırılmıyor ben onu anlayamadım.
Ha, ben en baştan başlayabilir miyim?
<laughs>
Babam!
Oha, hala ayakları var.
Adam ne yaptı ya?
Adam her an ölebilir arkadaşlar.
Evet, o yüzden adam çok dikkatli bir şekilde oynuyor kesinlikle. Ah!
Öldü. Oh, kafanı çarptın.
<laughs> Kafam şu an.
Arkadaşlar her zamanki gibi hala odadan çıkmadık.
Evet.
Yarım saattir odadayız.
Artık sonunda gitti adam.
Neden?
Çünkü adama elektrik sok verince adam elektrik oluyor. Ha, çok komik.
Arkadaşlar bu oyuncu mal mı?
Niye?
Evine gidebilir, kapıyı kilitleyip
Ama bunlar çok güçlü yani, silahla pardon. Yani oyuncak silahla <laughs> şey yapabilirler.
<laughs>
Adamın evinin kapısını delebilirler o yüzden.
polis tutarlar kapıya. Ne var bunda?
Yani adam bize zengin değil mi?
Evet, zengin.
Maşallah.
Firmada çalışıyor mal.
Ha, hakikaten lata mata.
Arkadaşlar çok pardon. Kerem biraz mal.
Ben biraz mallaştım. Özür dilerim. Ya oğlum ona basmayacağım. Arkadaşlar.
Ay, bir tane arkadaşım var.
He.
İşte onun <laughs> arkadaşı arkadaş.
<laughs> Ne diyor?
<laughs>
<laughs> Ok.
Ay arkadaşlar Emir öldü, Emir ölme, Emir. Emir
<laughs> Ben geberdim oğlum ben.
öldü.
Oğlum Beren sus. Oğlum ne oluyor?
Kuşlar da Abuskinkle bacak olsun.
<laughs> Kuşun adı mı oldu?
<laughs> Kuş adı.
Aa.
Hayır Emir öldü. Niye hep aynı yerde ölüyorsun?
Vallahi kendime dedim. Ne demiş? Oğlum silah çekti. Beren. Beren ne oldu?
Ne oldu Emir.
Vallahi bir şey oldu ama neyse.
Obstacle bacak.
Oğlum ben çok korkuyorum bu oyunda.
<laughs> Ben kuşlardan korkuyorum aslında.
Niye?
<laughs> Çünkü kuşlardan.
Adam öyle zıplıyor ki yani.
Adam niye orada? Biz önde olmamız gerekiyor. Bir şey, bizim niye silahımız yok?
Çünkü biz silahlı adam değiliz.
Ben adamın arkasından yaklaşırım, silah alırım, kafasına vururum. <laughs>
Oo ne diyorsun Beren? Ha bak burada yavaşlıyoruz işte.
Niye? O ilk defa orada bir vur.
Kafamıza vur.
Ay orada
Nereden mi?
konuşamıyorum arkadaşlar, çok özür dilerim.
Arkadaşların kulakları gitti. Ama onlar bizim arkadaş.
Kaç dakika olmuş? 3 dakika, 4 dakika olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar asansörden gittik.
Şu an asansörün yarısı var yarısı yok.
Ama asansör çalışmıyor. Vallahi.
Son 3 seviye. Oyun bitsin, size oyunun sonunu göstereceğiz.
Oyunun sonunu bilmiyoruz.
Evet, biz de bilmiyoruz bu gerçekten.
Ama ben bir kere bu oyunu oynadığımı hatırlıyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisiniz tabii, siz çok iyisiniz. Bu arada arkadaşlar oyunlar hileli olabilir.
Oyun. <laughs> Evet. Biraz bütün paralarım, bir şey diyeceğim. Paralarım full.